Merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açarsan anlık airdrop ve para kazandıran uygulamaları bildirim olarak alır, hemen para kazanmaya başlayabilirsin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü para kazanma sistemimiz arkadaşlar, internette sörf yaparak para kazanacağız. İsterseniz sitemize geçiş yapalım. Arkadaşlar iProyal Palms adlı bu sitemizde öncelikle kayıt olacaksınız. Size vermiş olduğum linkten kayıt olduktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfaya karşınıza çıkacak. Bu sayfada gördüğünüz üzere kazandığınız para miktarı ve ne kadar kullandığınız internet yazıyor arkadaşlar. Peki biz bu interneti nereden kaydettireceğiz verimizi? Download kısmına geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarınızın işletim sistemine göre indirme seçenekleri bulunuyor. 32 bit, 64 veya Mac ise buradaki indirme bağlantılarını kullanarak indirebilirsiniz. Sonra arkadaşlar bu sitede ayrıca ek bir kazanç sistemi daha bulunuyor. Getirdiğiniz referanslar bu siteye kayıt olduktan sonra indirdikleri uygulama sayesinde biriktirdikleri paralarla çekim yaptıkları zaman %10'luk bir komisyon alacaksınız arkadaşlar. Referans linkinizi buradan oluşturup arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Payouts kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar buradan çekim işlemlerini yapacaksınız. Ama henüz 1 dolarlık çekim limitine ulaşamadım. Ondan dolayı bu kısım açılmadı bende. Ama kesinlikle arkadaşlar site ödemesini yapıyor. Bir yıldır da aktif. Ancak ilk bu videoyu neden önceden yayınlamadım onu açıklamasını yapayım öncelikle. PayPal üzerinden arkadaşlar ödemelerini gerçekleştirdikleri için o yüzden size çekmedim. Yakın bir zamanda Bitcoin olaraktan ödeme işlemlerini gerçekleştiriyorlar ve 1 dolarlık bir çekim limiti var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere uygulamamıza buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. iProyal Palms diye bir uygulama. Açılmasını bekliyoruz. Eğer arkadaşlar bu başlamaz ise sizde Open iProyal dediğiniz zaman açılıyor yine. Ya da kendiliğinden de açılır beklerseniz. Ve artık uygulama çalışıyor. Tek yapmanız gereken internet üzerinde surf yapmak arkadaşlar. Ama kullandığınız internetler sadece uygulamalardaki internetler değil arkadaşlar. Tarayıcı üzerinden gerçekleştirdiğiniz, işte YouTube üzerinden izlediğiniz videolar olabilir. Veyahut başka sitelere giriş yaparaktan, örnek veriyorum, haber sitelerine girip haber okuduğunuzda falan da filan da kullandığınız internet üzerinden size belirli bir dolar veriyorlar arkadaşlar. Yani internetinizin karşılığı kadar dolar kazanacaksınız. Yaklaşık 5 GB'lık bir internet kullanımı arkadaşlar 1 dolar etmekte. Kullandığınız internet hızına göre arkadaşlar bu verdikleri para miktarı değişiyor. Benim kullandığım internet 16 megapiksel. Kullandığınız internet hızınız daha fazlaysa 32 bit falan, yani daha da yüksekse kullandığınız veri aynı şekilde yansıyacaktır.
Evet arkadaşlar, bu kadardı anlatacağım şeyler. Tek yapmanız gereken 1 dolarlık ödeme limitine ulaşıp payout kısmına gelip çekim işlemini gerçekleştireceksiniz. Peki bu Bitcoin adresimi nereye koyabilirim veya PayPal diyeceksiniz ama gerçi Türkiye'de kullanılmıyor. Hemen Bitcoin adresine geçelim. Gördüğünüz gibi buradan ayarlar dedikten sonra aşağı iniyoruz ve buradan Bitcoin seçeneğini seçiyoruz ödeme yönünden. Ve buraya Bitcoin cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve save diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ayrıca arkadaşlar TradingView uygulamasına girerekten benim kendime ait olan analizlerimi de görebilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ancak burada kendim hem notlar hem de gerek olsun tavsiyeler bir miktar, yani yatırım tavsiyesi adı altında değil de size yol göstermek amacıyla yapılmış analizlerim bulunmakta. Bunlara da bakabilirsiniz. Eğer bulamazsanız kullanıcı adımı buradan üyeler kısmına Erkin Can Polat yazmanız yeterli. Veya ben videonun açıklama kısmına buranın da linkini koyabilirim. Gördüğünüz üzere 29 tane analizim var arkadaşlar. Ağırlıklı olarak BNB, KCS ve BTT ADA gibi coinlere yönelik veriyorum. Eğer sizin istediğiniz bir coinler olursa arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Size özelde analizlerini gerçekleştirebilirim. Gördüğünüz gibi en son 9 Nisan'da yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni takip edebilirsiniz TradingView üzerinden ve kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olacağım arkadaşlar. Çünkü uzun bir süredir emek veriyorum bu kanal üzerinden. Desteklerinizi bekliyorum kesinlikle. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.